Escape the Pacific'ten herkese tekrardan selam olsun dostlar. Biliyorsunuz okyanusta kaybolmuştuk. Şöyle e, pusulanın tam tersine dönerek e, adalarımıza geri döndüm. E, şöyle göstereyim. Burası Eğri Ada. Biliyorsunuz şu istikamete doğru gitmiştik. En son Eğri Adayı sol tarafımıza alıp e, aslında ya nasıl kaybolduk hayret ediyorum. Bir yanlış yaptık. Tabii e, geçen bölümde fazla bir kayıt dışı kayıt içi fazla bir oyunda kaldım. İster istemez oyunu fazla oynadığınız zaman kafa allak bullak olabiliyor. E, dostlar e, ama neyse ki e, yanımıza e, fazlasıyla yiyecek gıda aldık. Bir tek e, vitamin şeyimiz az. O da şunları da tüketelim, bu da bitsin. E, tuzumuz. Şimdi biz bu adaya gidelim. Eğri Adada birazcık birkaç gün geçirelim. Ondan sonra tekrar keşfe, kıta keşiflerine çıkacağız. E, bakalım başımıza ne gelecek. E, dostlar ben şu adaya geçeyim, ondan sonra görüşelim. Dostlar adaya çıktım. E, bayağı bir papaya topladım. Biraz da muz topladım. E, şimdi şöyle ufak tefek biraz çalı topluyorum ki bunlar bize lazım olacaktır. Adaya geldik, yine F P S yirmi, yirmilere düştü. Açık denizlerde F P S yüzü buluyor ama adalarda durumlar böyle. Şimdi ateşi yaktım. Şu, hoppa, anam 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 anam. Şu otları bunun içine koyayım da. Ee, şu papayaları da koyayım. Baya bir papaya topladım. Bir otuz tane muz topladım. Tamam, şu sandığa koy. Bunlar önemli dostlar. Oğlum dayık. Dayı aldı, onu koydu manyak. Heh. Sandıklar boş abi, at gitsin. Şu tuzu da koy buraya. Şunlar da olsun da dostlar. Ee, Teknede bu arada fazla yüksek ateş yakmıyor. Onu da belirteyim. Neden acaba? Emniyetten alakalı mı? Yani teknenin emniyetiyle alakalı mı? Anlayamadım. Ee, ben bir karakteri biraz yatırayım. Dur bakayım. Tamam. Ateş sönmesin. Şunları tuz yapmaya uğraşıyorum. Tamam, bir daha yatalım. Hacılar ben şunları tuza dönüştürelim. E, yine yola çıkacağız. Yine kıta arayacağız dostlar. Bu bölüm e, sizlerle beraber yine bir kıta yolculuğuna çıkacağız. Dostlar e, tuzlarımı yaptım. Şimdi balıklarımı tuzlayacağım. E, teknede seyir halindeyken sıkıntı oluyor. Buradayken hazır tuzlayalım. Bu tuz bitti. Şu boş, bunu ayrı koyayım da. Hoppa. Tamam, bunlar tuzlandı. Üstünde balık yok değil mi? Tuzunuz düştüğü zaman sağlığınız da gidiyor. Vitamin de aynı öyle şekilde. Şu bir tane et var. Bunu da tuzlayayım. Hı. Şimdi şurada şunlar tuzlu, alta koyalım da. Ee, şurada meyve bunlar. Burada ekmeklerimiz varmış. Aslında bir tane yesem ne olur? Hacılar dur. Burada da balıklar var. Bir dokuz tane daha alayım. yedi tane tuzumuz var. yedi tane alalım.
Tamam, bunları da tuzlayıp gelelim. Ondan sonra yola çıkalım hacılar. Hoppa. Teknede sıkıntı oluyor. Aralara falan giriyor hareket halindeyken. Şöyle iki tanesini gömelim. Biraz tuz dengemiz yerine gelsin. yetmiş üçe çıktı. Vitamin doksan yedi. Bir balık daha yiyelim mi? on on veriyor. seksen üç oldu. Ye abi bir tane daha doksan üç olsun. Aynen doksan üç doksan yedi. Gayet iyi durumdayız dostlar. Şimdi ee, pusulayı alalım. Hacılar. Gideceğimiz yön. Şu şekilde gideceğiz. Aynen bu şekilde devam edeceğiz. Ben tekneyi oraya alayım. Ondan sonra devam edelim. Şu şekilde. Dostlar rotamızı verdik. Ee, tam şu istikamete gidiyoruz. Bakalım bu sefer e, başımıza ne gelecek? Biraz tuz yaptık. Biraz da meyve topladık. Zaten genel ihtiyacımız da onlar. Ee, şimdi bu şekilde devam edelim. Bakalım başımıza ne gelecek. Hacılar ben yola devam ediyorum. Ondan sonra görüşelim. Dostlar e, adamızdan Eğri Ada'dan bayağı bir uzaklaştık. Bir de şöyle bir şey var. Ee, haritada bakın şu an e, geldiğimiz noktayı işaretlemiştim ben. Şu an gittiğimiz nokta şu yeni çıkan, yani bayağı bir ters gitmişiz. Ya bu da nasıl oluyor diyeceksiniz. Ee, hani yattığımızda zaman geçmiyormuş, onu anladık. Ee, Tekne olduğu yerde kalıyormuş. Bir de e, şöyle e, tekneyi sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. E, fırtınalarda falan rota değişebiliyor. O yüzden benim gelmiş olduğum noktayı da işaretledim. Şu an gittiğimiz nokta farklı, geldiğimiz nokta farklı. Onu da belirteyim. Ben yoluma devam edeyim. E, daha sonra tekrar görüşelim. Dostlar, e, yaklaşık iki saattir kesintisiz yoldayım. E, bayağı da bir uzun sürüyor biliyorsunuz. Şimdi şöyle hmm, Güneyin az bir şey sağına doğru yolu alıyorum. Ee, şöyle haritaya baktığımızda eğri ada yukarıda olarak farzayın. Dikine indik. Ondan sonra birazcık sağlı ilerlemeye başladım. E, martıları takip ediyorum şu anda. E, yaklaşık e, bir yarım saat daha yolumuz var gibi görünüyor. E, martıları takip ediyorum. Herhalde martılar da kesildi şu an itibariyle. Artık adaları arayış içerisine geçeceğiz. Çünkü yeni bir sayfa da açtı bize bu arada. E, şöyle bir kapatalım. Evet dostlar, martılar kesildiyse artık bu saatten sonra ada arayışı içinde olacağız. Bir yirmi yirmi beş dakika daha ben bir yol alayım. Ondan sonra görüşelim dostlar. Hacılar, ee, yaklaşık bir yarım saat daha yol aldım. Yani ortalama iki saat kırk dakikadır yoldayım. Hani bu da belki benim teknem ağır. E, bayağı bir yük var. Ondan ağır gidiyor olabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Ben de bunu sizlerle beraber e, tecrübe ediyorum. E, kıtalar arası e, yolculuk hakikaten üç saati buldu şu ana kadar. Dediğim gibi yani e, daha önce hiç oynamadım. Kıtalar arası geçiş yapmadım. Sizlerle beraber bunu deneyimliyoruz. Şimdi üç saat sürmesi acaba hani teknemiz çok mu yüklü? Bilemedim. Çok ağır ilerliyoruz. Şu anda martıların sesi tamamıyla kesildi. Artık e, normalde gündüzleri göç ediyorlar. Akşamları da adalara doğru yönleniyorlar martılar. Şu an e, bir gün daha geçirdim o yarım saat içerisinde. E, gündüz de martı yok. Şu an akşam saatleri, akşam saatleri de martı yok. Artık bundan sonra bize ada, e, ada keşfi kalıyor. Abi bu niye titriyor ya? Şimdi hacılar. Yani yolumuz var. Yolumuz. Yani şu an ada görsek bile en kötü bir yirmi dakika, yirmi beş dakikada o adaya gidecek e, vaktimiz olacaktır. Zamanımız e, olacaktır. Bayağı da bir uzun sürüyor dostlar. Bilmiyorum. Yani bu benim tekneyle alakalı mı bu kadar uzun sürmesi? Hiçbir fikrim yok. Şimdi ben <clears throat> yola devam edeyim. Bakın şöyle birazcık şeyli geldik dostlar. Güneye doğru biraz sağlı geldim bu sefer. İlk geldiğimizde şu tarafa doğru gittik. Tabii çok az bir mesafe gibi görünüyor ama üç saat yol aldığınızda o mesafe bayağı bir açılıyor. Bu sefer şöyle sağına doğru şöyle bakarsak sağlı, bu taraftan sol olarak görünüyor. Yani artık bundan sonra ada bekleyeceğiz dostlar. Yani bu şekilde devam ediyorum, gidiyorum. Bakalım başımıza ne gelecek. Ben yol alayım. Ondan sonra devam edelim. Adayı bulduğumda sizlere sürprizi vereyim. Hadi bakayım. Bakın.
Bir tane ada göründü. Yeni kıtayı bulduk dostlar. Şimdi ada şurada, oraya doğru hemen dönelim. Büyük bir ihtimalle benim tekne çok hantal dostlar. Çok ağır gidiyor. Yani üç saati buldu. Belki de geçmiştir de yani üç saati. Çünkü e, bayağıdır yoldayım dostlar. Şöyle bir bırakalım da pusulayı elimize alalım. Ada şurada. Başka ada görebiliyor muyum? Şu taraflara bakayım. Hacılar. Tamam, bu şekilde devam edelim. Hatta ben karakteri yatırayım, sabah olsun. Gün ışığıyla daha detaylı görürüz. Susuzluğumuz var, su içelim. Daha bu arada bir fıçı suyu bitiremedik ha dostlar. Ay, altı yedi fıçı suyumuz var. Yani öyle bir şey yapmışız ki stok hani yapmak da gerekiyor dostlar. Çünkü bilmediğimiz yer, dediğim gibi sizlerle beraber tecrübe ediyorum. Şu kıtalar arası yolculuğu. Şimdi bu karakteri yatıralım. Öğrenmiş olduk. İlk başta e, tam e, güneye gittik. Normalde e, tam güney değil de e, güneyin e, biraz sağına doğru gelmemiz gerekiyormuş. O yüzden kaybolduk geçen bölüm. Onu da tecrübe ettik dostlar. Karakter bir yatsın. Ben hatta adaya doğru gideyim. E, adaya yaklaştığımda devam edelim. Hadi bakayım. Hacılar, iyiden iyiye adamız göründü. Ee, yeni kıtada ilk adamız. Ee, şöyle diğer adalarda şurada bir ada var. Şurada var. Artık bir on beş tane de ada burada vardır. Bu kıtada vardır. Ee, buralarda sizlerle beraber keşfederiz. Ama e, anlamadığım olay şu dostlar. Yani acaba şu yapı bizim e, Yelkenlerin rüzgarını engelliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Teknemizi iyiden iyiye bir gözden geçirmemiz lazım. Çünkü çok üç buçuk saat sürdü ki hala da bir on beş dakika sürecektir yani oraya gitmemiz. Ee, şimdi baya büyük boyutlu yaptık ki tekneyi, iyi ki de yapmışız. Ee, baya bir fırtına çıkıyor. Baya bir derin dalgalar oluyor ki heybetli yapmamız gerekiyor ama şu yelkenlerin e, konumunu değiştirebiliriz. Yerini değiştirebiliriz. Sanırım çünkü sadece şu taraflar rüzgar alıyor. O ortadaki yelkenin rüzgar aldığını zannetmiyorum dostlar. Ya bu arkaya koyacağız yelkenleri ya da şu ön burnu şöyle üçgen bir şekilde uzatacağız dostlar. Ha, bunun bir çözümünü yapmamız lazım. İkincisi üst kata bir balkon yapmamız lazım ki e, şey yapamıyorum. Pusulayla rahat rahat araştırma yapamıyorum. Adaları kontrol edemiyorum bu şekilde. Yüksekte olmak her zaman mantıklı. E, yukarıya da bir en üst kata da bir merdiven yapıp bir balkon yapmak istiyorum. Artık bu adalarda, bu kıtalarda keşfederken başımıza neler gelecek onlarla da sizlerle beraber tecrübe edeceğiz dostlar. Neyse ki bu sefer kaybolmadık. <laughs> Hayırlısıyla geldik. Şu adamıza bir girelim. Hakikaten üç buçuk saat sürdü ama dediğim gibi bu kadar uzun sürüyor mu sürmüyor mu hiçbir fikrim yok. O da büyük bir ihtimalle dediğim gibi yani şu bizim teknenin plan projesinde bir sıkıntı var. Bana öyle geliyor. O yelkenleri oradan almak lazım dostlar. Şöyle tekneyi biraz çevireyim. Şu tarafa doğru. Yani bizim o eğri adadan ayrıldıktan bu yana yaklaşık üç saat e, on beş dakikadır e, şu an yoldayız. Bir on beş dakikada orası alırsa üç buçuk saat bizim teknemizle yani. Dediğim gibi yani belki de bizim teknemizle alakalı bu bu kadar uzun sürede gelmemiz. Hacılar, e, sizler sıkılmayın. Ben adaya gideyim. Ondan sonra devam edelim. Dostlar, adaya iyiden iyiye yaklaştık. E, adaya yaklaştıkça da baya bir ada gözüme çarptı. Şu an e, görebildiğim dört tane ada. Bir de pusulayla bakalım.
Bak şu arada arkada da bir ada var. Bunların hepsini keşfedeceğiz dostlar. Şunun arkasında var. Burası var. Şu arada bir tane var. Bu var. Şurada var. Bu taraflarda da vardır herhalde. Gittikçe açılacaktır. Vay be. Hacılar. dört saattir oyundayım ben yaklaşık. Bunun üç buçuk saatinden fazlasını okyanuslarda geçirdik ama nihayetinde e, amacımıza ulaştık. E, yeni kıtamızı keşfedeceğiz. Tabii ki keşfetmedik. Bulduk ama keşfedeceğiz. İleriki bölümlerde bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Şuraya bir hayırlısına ayak basayım, bir kayıt alayım da. Ondan sonrası gerisi kolay. Burada da batıklar var. Şu an batık görüyorum. F P S adaya geldim. Yine otuzlara falan düştü. Şöyle biraz sağlı gideyim de kayaya takmayalım. Bol bol sandık bulacağız dostlar. Bol bol sandık bulup şu çimlerden kurtulmamız lazım. Yani loot sandığı değil de öbürlerinden, o parçalanabilenlerden. Haydi bismillah. Eyvah eyvah. Hacılar. Hadi kazamız mübarek ola. Allah. Allah. Ulan be. <laughs> Lan toprağa ayak bastım ya la. Oh şükür. Abi direkt kayıt al. Ada ufak. Tabi adaya insan eli değmemiş. Birazdan mahvederiz. Bunda ne var abi? Mum var abi. Mumu alayım da. Mum önemli. Şunu hemen atayım buraya. Bunlarda mum var mı? Var. Amcaoğlu şunu da at şuraya. Heh. Hacılar ben bu tekneye bir düzenleme yapacağım burada. Şöyle bir bakalım. Kontrol edelim ne var ne yok. Batık var. Batığa dalalım. Dalalım dur sizlerle beraber. Kaplumbağa var. Yengeç var. Buradaki adalar, bak şu ada güzel bir adaya benziyor. Çok sık ağaçlı bir adaya benziyor. Şu tekneye dalalım. Bir bakalım. Evet dostlar. İstediğim şey bu. Bunlar değerli. Artık benim için bunlar çok değerli.
Bunlardan bol bol lazım bize. Şunu koy. Önce bir etrafını bir keşfedelim. Ondan sonra bakalım meyve ağaçlarına bakarız ne var ne yok. Tuz ağaçlarımız var, güzel. Hatta şunu ver. Biraz tuz toplayalım. Bunda yok. Tamam, bundan biraz aldım. Bunda da yok. Bu ufaklarda olmaz zaten. Tamam. Bayağı yengeçimiz var. Onları da hallederiz. Çevreyi turladık. Bir tane sandık çıktı. Şöyle bir bakalım ne meyveleri var. Papaya varsa muzlar büyüyor da döneminde değiliz. Papayalar da büyük bir ihtimalle eğer varsa ki onlar da büyümemiştir. Hacılar, sizlerle beraber şu batığa bir dalalım. Bakalım batıkta ne var? Batık da çok derinde yalnız ha. Şimdi şunu koy abi. Çıkart. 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 Biz kayıt alalım. Buralara kadar gelip de yani kayıt almazsak olmaz. Haydi bire bismillah. Yani üstümde hiçbir şey yok. Aşağı çekiyor beni. Bir şey mi unuttuk üstümüzde? Yok. Batık da çok derinde ya. Hakikaten çok derinde. Gerçi yanlamasına batmış da. Oo, daha da gideceğiz. Hacılar sandık var. Hatta hemen bakayım başka sandık yoksa bir daha gelmeyelim. Abi çıkamıyorum. Beni çeken bir şey var sanki aşağı. Çok zorlandım. Ada nerede? Ada şurada. İki tane sandık gördüm hacılar. Dur.
Nerede lan? Oğlum nefesim gitti yine. Çıkman lazım. Ada nerede? Şurada. Çık. Öleceğiz. Oğlum. Çıkarsın. Ölecek lan. Oh. Ne yaşıyorum ben? Oğlum ne oldu lan? İçinde de hiçbir şey yoktur ha. Abi baya batık derinde ya dostlar. Öyle görünüyor ama. Şu bıçak. Vallahi bıçak çıkmasaydı bir şeyler derdim ama. Bıçağa dua etsin. Şimdi bir kayıt daha al. Lan oğlum. Git lan buradan. Bak. <clears throat> Buranın yengeçleri de bir alem. Hacılar ben bir kayıtta. Aa. Canım, canım çok gitmiş dostlar. Canım otuz altıya düşmüş. Hacılar, e, tamam ben bu bölüm biraz kısa olacak. Çünkü yaklaşık dört saattir oyundayım. Bu bölümü böyle idare edin dostlar. Kısa olsun. Çünkü bir daha dalarsam yani gittik. Öbür sandık bundan daha büyük. Karakteri ben burada kayıt dışı bir dahaki bölüme hazırlarım. Bir dahaki dalmaya. Hop. Kaydet abi. Heh. Şunu da koyayım buraya. Hacılar bir tane sandığımız batığımız da var. Gördük onu. Ee, şimdi dediğim gibi yani bir daha ben e, daldırışa geçer, geçersem bu karakter taklı olacaktır. Hiç riske atmayalım. Karakteri çünkü bazen e, zaten uzun yoldan geldik. İyi besleyemedik karakteri. Burada biraz kendimizi bir toparlayalım. Canını toparlayalım.
Birkaç gün ben burada kayıt dışı geçireyim. Ateş mateş yapayım işte. Ufak bir kulübe gibi bir şeyler yapayım. Et kurutma yerleri yapayım. Artık buralardayız. Yani buraları keşfedeceğiz. Şu tekneyi de biraz daha şöyle alayım. Dostlarım, e, bu bölüm benden bu kadar olsun. Kısa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada e, abone olmayanların sayısı yüzde seksen yedi. E, beğenirseniz, yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüm bu adaları keşifte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.